E-ticaret günümüzde hızla büyüyen bir sektör ve birçok işletme için büyük fırsatlar sunar. Ancak bu sektörde başarılı olmanın bir yolu da iade oranlarını düşürmek. İade oranları hem müşteri memnuniyetini hem de işletmenin karlılığını etkileyebilir. Bu sorunu ele almak ve çözüm yollarını bulmak son derece önemli. Peki e-ticarette iade oranını nasıl düşürebiliriz? Müşterilerin ürünleri daha iyi anlamalarına yardımcı olmak için açıklayıcı ürün açıklamaları kullanmakta fayda var. Ürünlerin özellikleri, boyutları ve malzemeleri hakkında net bilgiler sağlayarak yanlış anlaşılmalar önlenebilir. Ürünlerin yüksek çözünürlüklü görsellerini sunarak müşterilere daha iyi bir fikir verilmeli. Görseller müşterilerin ürünü daha iyi incelemelerine yardımcı olur. Müşteri geri bildirimlerini dikkate alarak ürün veya hizmetler iyileştirilmeli. Olumlu geri bildirimler teşvik edilmeli ve olumsuz geri bildirimleri çözmek için çaba sarf edilmeli. İade süreci mümkün olduğunca basit ve kullanıcı dostu halde olmalı. Müşterilerin ürünleri iade etmekte zorluk çekmemeleri gerekli. Ürün stokları doğru bir şekilde yönetilerek müşterilere yanlış ürünlerin gönderilmesi engellenmeli. E-ticarette iade oranını düşürmek hem müşteri memnuniyeti hem de işletme karlılığını yükseltmenize yardımcı olabilir. Bu stratejileri uygulayarak daha başarılı bir e-ticaret işletmesi olabilirsiniz. Umarım bu video size yardımcı olur. Sorularınız veya ek bilgi talepleriniz varsa lütfen bize ulaşmaktan çekinmeyin. Teşekkür ederiz.